Yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bölgedeki vatandaşlar daha çok takviye, daha çok arama kurtarma ekibine e, gelmesi yönünde buradan e, çağrıda bulunuyorlar, söylüyorlar ki gerçekten de öyle. Özellikle Kahramanmaraş'ta hemen hemen hem ilçelerinde hem merkezde çok sayıda e, binada e, yıkım söz konusu oldu ve kafamızı nereye çevirsek bir enkazla karşılaşıyoruz. Hava buz gibi Kahramanmaraş'ta, yağmur şiddetini arttırıyor. E, ve karanlık altında aslında çok az noktada elektrik var. Şehrin geneli karanlığa bürünmüş durumda ve yağmur da gerçekten e, şiddetini arttırıyor. Bu gece de e, ve yarın da yağmurun etkisinde olacağı söyleniyor. Şimdi enkazın önündeyiz. on bir katlı bir binanın enkazının önündeyiz.
Prenses, sen de üzüldün mü depreme kızım?
Bakın iki blok yan yanaydı.
Vallahi biz çok üzüldük, değil mi?
O iki blokta depremin etkisinde yerle bir oldu.
Evet ya. Bir daha bak bakayım. Ha bak, gördün mü?
Bakın ekrana gösterebilirsem hala bu enkazın altında kalan vatandaşların olduğunu biliyoruz.
Bak hep dışarıda insanlar üzülüyor. Evet ya.
Ee, şu an bu bölgede arka tarafta e, hem vatandaşlar burada e, ekiplere destek olmaya çalışıyor.
Burada yıkılma olmuyor, yok. Orada televizyonda bak.
E, ama en önemlisi daha çok enkazı arama ihtiyacın duyulduğunu söyleyelim.
Prenses televizyonda var bak. Bak bak bak.
Bakın on bir katlı bir bina bu hale geldi ki e, diğer burası bir siteydi.
Bak televizyonda.
Bu site beş bloktan oluşuyordu.
Çok mu üzüldün?
Ayakta kalan bir, bir binayı görüyorsunuz.
Vallahi.
Bu sitenin içindeki ayakta kalan yıkılmamış bir bina ama e, hasarlı bir bina bu da.
Vallahi ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun.
Zaten bu yönde de uyarılar yapılıyor. Binaların altında durmayın, üzerinize gitmeyin diye.
Kalanlara da Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin.
Ayakta e, kalmış gibi görünse de bütün neredeyse binalarda hasar var.
Allah yar ve yardımcımız olsun, değil mi?
Çünkü yedi virgül yedi ardından yedi virgül altı büyüklüğünde iki büyük depremi yaşadık.
Prenses.
E, ikinci büyük depremde de yıkılan çok sayıda bina oldu.
Prenses.
Dolayısıyla gerçekten her tarafta, özellikle Kahramanmaraş'ta hem merkezde hem ilçelerinde çok sayıda e, bina yıkıldı. Her bir noktada enkaz var. Şimdi bu binanın altında hala kalanlar var.
Prenses.
Bu binanın altında e, çok sayıda kişinin hala olduğu söyleniyor. E, ve kurtarılmayı bekleyen vatandaşlar var. E, bazı vatandaşlar kendi e, imkanlarıyla çıktılar. Bazıları vatandaşların desteğiyle çıktı ama hala bu on bir katlı binanın altında, iki binanın e, içinde, enkazın içinde e, olan çok sayıda vatandaşın olduğunu söyleyelim.
Kızım sen çok mu üzüldün? Prenses. Çok mu üzüldün aşkım sen? Çok mu üzüldün? Çok üzüldün değil mi?
E, şehir karanlık. E, şehirde e, büyük bir aslında ihtiyaç, e, gıda ihtiyacı var, e, battaniye ihtiyacı var.
Benim kızım da depreme üzülmüş. Aferin benim kızım.
Trafik oluşmuş durumda. Özellikle Kahramanmaraş'tan çıkmaya çalışan vatandaşlar, e, başka ilçelere gitmeye çalışanlar da tünellerden geçmek zorunda ama tünellerin içinde de hasar var.
Benim kızım da çok üzülmüş ya. Çok mu üzüldün aşkım?
Yani yollarda var, e, yine e, yollarda yollar var.
Tamam ağlama ağlama. Hadi bak bakayım.
Dolayısıyla e, şartlarda e, bu bölgede arama kurtarma hem enkaz e, üzerinde çalışmalar hem vatandaşların, yani fiziki şartlar zaten çok zor çünkü hava çok soğuk e, ve bir yandan bazı noktalarda yangınlar Kahramanmaraş'ta.
Seyredelim hadi, beraber seyredelim. Beraber bakalım hadi. Tamam hadi bak hadi. Prenses.
E, suya Dumanların yükseldiğini gördük.
Ailesinden on beş kişi hayatını kaybetmiş. Sivas'tan diyor.
Yangın da e, yangınları gerçekleştiriyordu.
Hadi bak televizyona bak hadi.
Sivasspor'un acı haberi diyor.
Bir yandan hava soğuk, yağmur var ama ve en önemli e, sıkıntıların başında da şu geliyor: İletişim.
Rıza Rıza. Ee, onun yardımcı antrenörü diyorlar.
Telefonlar çekmiyor, şebekeler e, yok, internet yok.
on beş kişi ailesinden on beş kişi kaybetmiş. Allah Allah.
Ben size Kahramanmaraş'ın her bir noktasını göstermek istiyorum aslında ama e, altyapıda sıkıntı olduğu için.
Ailesinden on beş kişi.